Didim Belediyesi ile DİSK Genel İş Sendikası arasında varılan toplu iş sözleşmesi, bugün Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay ve Genel Başkan Remzi Çalışkan'ın attığı imzalar ile resmiyet kazandı.
Didim Belediyemiz ve DİSK Genel İş
Belediye binası önünde yapılan imza töreninde konuşan Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay, toplu iş sözleşmesinin başarılı bir şekilde sonuçlanmasının tarafları mutlu ettiğini söyledi.
Yeni bir sayfa açıyoruz. Şunu biliniz ki bugüne kadar da zaten birçok test etme imkanınız oldu. Bizler bu tarafta sizlere karşı her zaman düşündüğümüz her şeyi olduğu açıklığıyla söyledik. Ben yaptığımız bu toplu sözleşmenin rakamlarına, şusuna busuna değinmeyeceğim. Biliyorum ki sizi mutlu etti. Sizin mutlu olmanız da bizi mutlu etti. Bu mutlulukla ülkemize, halkımıza çalışmaya, hizmet etmeye, onları da mutlu bir Didim'de yaşatmaya devam edelim. Hepinizi seviyorum, hepinizi seviyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kazasız belasız çalışma günlerini Allah bize nasip etsin.
Genel İş Sendikası Aydın Şube Başkanı Sibel Özkan da yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bu mücadelemizde emekçinin her zaman yanında olan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay ile yaptığımız toplu iş görüşmeleri neticesinde kadrolu, KHK'lı ve şirket personeli emekçi arkadaşlarımıza verilmiş olan zam ve tüm emekçi arkadaşlarımızın yüzünü güldürmüştür. Emek ve emekçiden yana olan belediye yönetimine ve belediye başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay'a teşekkür ediyor. Tüm emekçi arkadaşlarımız adına hayırlı olmasını diliyorum.
Genel İş Sendikası Genel Başkanı Remzi Çalışkan da konuşmasında Başkan Atabay'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Bu toplu iş sözleşmemize emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Teşekkür ederken az önce başkanımız ifade etti. Sendikal mücadeleyi, örgütlenmeyi, örgütlü olmayı ve bu örgütlü duruşun, örgütlü mücadelenin emekten yana olan, işçiden yana olan belediye başkanlarıyla bir arada hep birlikte dayanışma içerisinde olmayı ifade ettiler. Biz de Sayın Başkan işçiden yana, emekten yana olan belediye başkanlarına yol arkadaşlarımız diyoruz. Siz de bizim yol arkadaşımızsınız ve bu toplu sözleşmesine emeğinizden dolayı teşekkür ediyoruz size. Sağ olun, var olun. Bu toplu iş sözleşmemiz hepimize hayırlı olsun. Başta Didim halkına, Didim'e, Didim Belediyesi'ne ve Didim'de çalışan, Didim Belediyesi'nde çalışan onurlu, değerli üyelerimize ve ailelerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Atabay ve Genel Başkan Çalışkan toplu iş sözleşmesine imza attı.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet, Didim Belediye Başkanımıza, Genel Başkanımıza ve Aydın Şube Başkanımıza çiçeklerini takdim ediyoruz.
Toplu iş sözleşmesinin mutluluğunu yaşayan personeller başkanlara çiçek takdim ederek teşekkür etti.